Makine ve kimya endüstrisi tarafından son dönemlerde artan mini, mikro İHA ve taktik drone tehditlerine, seyir füzelerine ve akıllı mühimmatlara karşı geliştirilen yerli TOLGA Yakın Hava Savunma Sistemi'nin atış gösterimi, Konya'da bulunan Karapınar Atış, Test ve Değerlendirme Grup Komutanlığı'nda yapıldı. Geliştirilen sistem ile tespit, teşhis ve önleme katmanında radar, elektrooptik ve elektronik karıştırma sistemleriyle on kilometreye kadar soft kill müdahalesi sağlıyor. Hard kill müdahalede ise üretimi gerçekleştirilen on iki nokta yedi milimetre, yirmi milimetre, otuz beş milimetre silah sistemleri ve özel olarak geliştirilen mühimmat kullanılıyor. Sistem uzaktan kumanda ile yerine getirebilen komuta kontrol ünitesi, manuel, yarı otonom ve tam otonom seçenekleriyle de görev yürütebiliyor.